Kıymetli katılımcılar, şimdi üçüncü sunumumuz var, bildirimiz var. Hekimlerin yaşadığı şiddet ve çatışma olaylarında meslek etiğinin etkisi üzerine nitel bir araştırma. Nitel araştırma yapmış arkadaşlarımız. İlginç yani, hani biz hep amprik çalıştığımız için nitel kısmı bizi çok ilgimizi çekiyor. Yeni şeyler öğreniyoruz. Gamze Kağan, Latife Demirci, Ayşe Günsel. Şimdi herhalde Gamze mi sunacak? Ayşe.
Gamze sunacak hocam.
Evet.
Tamam hadi. Gamze 10 dakikada özetle bize bakalım sunumu.
Evet. Tamam. Kısaca özetlemeye çalışacağım hocam.
Gamze aslanısın.
<clears throat> Paylaştım. Gözüküyor mu paylaşımım?
Gözüküyor, evet.
Tamam. Önce kendimi tanıtayım. Ben Gamze Kağan, Üsküdar Üniversitesi'nde Meslek Yüksekokulu'nda İş Sağlığı ve Güvenliğinde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Kocaeli Üniversitesi'nde yönetim ve organizasyon alanında doktora yapıyorum. Şu an doktora da tez aşamasındayım. Tez danışmanım da Ayşe Günsel Hoca. Bugün size sunacağım bu konuda biraz tez konumun ön çalışması gibi, ön çalışması öncesinde yaptığımız bir çalışma. Hekimlerin yaşadığı şiddet ve çatışma olaylarında meslek etiğinin etkisi üzerine. Biz hekimlerle bir çalışma yaptık, onu aktaracağım size. Önce şiddetten bahsetmek istiyorum. Hepimizin de bildiği gibi işte uluslararası örgütlerin raporlarına da baktığımızda şiddet olayları en fazla sağlık sektöründe gözüküyor. Ve Türkiye'de de bu en büyük sorunlardan bir tanesi. Ben açıkçası tezimi yaparken bu Covid'le beraber artık bu sorunlar azalır, çok önemini kaybeder diye düşünmüştüm ama maalesef yine aynı şekilde devam etmeye devam ediyor. Biz şiddetle, iş yerinde şiddetle çatışmanın ilişkisi olabileceğinin üstünde durmak istedik. Bununla ilgili bir takım çalışmalar da vardı az sayıda. Bunun üzerine yani şiddette, eğer çatışmada anlaşmazlıklarda belki karşılaşılan durumların üstüne gidilirse şiddet de azalır ya da ortadan kaldırılabilir öngördük. Bu çalışmayı yaparken de meslek etiği algılarının, yani çalışanların, hekimlerin meslek etiği algılarının bu doğrultuda şiddeti engelleyebilme potansiyeli olduğunu da nitel araştırma sonucunda çıkardık diyebilirim. Bizim araştırmamızın amacı hekimlerin hastalığıyla yaşadıkları çatışmalarda etik yaklaşımların şiddet vakaları oluşmasını engelleyip ya da en aza indirebilir mi? Bunun sorusunu araştırdık. Bu nitel araştırmamızı 8 hekimle birlikte yaptık. Yarı yapılandırılmış mülakat yöntemiyle gerçekleştirildik. Oradan da detaylı bahsedeceğim. Bahsetmeden önce hızlıca literatürü şöyle geçiyorum. Sağlıkta şiddetten bahsettik. Kasıtlı güç kullanımı tehdidi olarak Dünya Sağlık Örgütü'nde geçiyor kısaca. Bunun fiziksel, psikolojik, sözel, cinsel ve ekonomik olmak üzere Farklı türleri bulunuyor. Biz bu çalışmamızda fiziksel, psikolojik ve sözel şiddet üstünde durduk. İş yerinde şiddet dediğimizde de sağlık kurumlarında olarak baktığımızda hastadan, hasta yakınından ya da herhangi bir kişinin sağlık personelini tehdit edici, onları ekonomik açıdan istismar edici, cinsel veya fiziksel saldırı durumlarının da oluşturan çeşitli riskli durumlara biz sağlıkta şiddet şeklinde vurgulayabiliriz. Şiddetle ilgili yapılan araştırmalara baktığımızda da işte çalışmanın başında da söyledim, sunumun başında, sağlık kurumlarında maalesef daha fazla görülüyor. Dünyada ve ülkemizde de aynı şekilde en fazla görülen alan. Çatışmaya geliyorum. Çatışmada aslında kişilerin uyumsuz amaçları olduğunda, hedeflerine ulaşmalarını engellediklerini algıladıkları bir durumda en az iki tarafın karşılıklı mücadelesi olarak tanımlanabiliyor. Farklı farklı tanımları var. Kısaca böyle diyebiliriz. Çatışma yönetim tarzları var. İnsanların çatışma durumunda kendince oluşturdukları tarzlar. Bunu yönetim teorisine göre 5 tane temel çatışma yönetim tarzı var. Yani competition esasında Türkçe'de rekabet ya da hakimiyet kurma diye geçiyor. Kazan kaybet, yani bir tarafın güçlü olanın hakimiyet kurduğu bir tarz. İşbirliği var, collaboration, kazan kazan iki tarafın da kazançlı çıktığı bir yöntem ki çatışma yönetiminde en iyi yöntem olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Uzlaşma var. O da her iki taraf için kazançların da kayıpların da olduğu bir çatışma yönetimi tarzı. Bir de kaçınma var. Yapılan anlaşmazlığın mücadeleyi reddetme, geciktirme, görmezden gelme şeklinde. Son olarak da uyma, Türkçe diğer ifadesiyle başkasını tanıma olarak da ifade ediliyor, accommodation. Karşı tarafın bir tarafın pozisyonunu teslim etmek, kabul etmekle ilgili bir yönetim tarzı. Meslek etiğine gelince de etik çeşitli meslek kollarında farklı tarafların uyması, kaçınması gereken davranışlar. Karar etiğinden klinik etik, iş etiği, kuramsal etik, sosyal etik ve meslek etiği gibi 6 çeşit etik alanı var. Biz burada meslek etiği üzerinde duruyoruz. Hemen hızlı geçiyorum. Meslek etiği bir meslek grubunun mesleğine ilişkin olarak oluşturduğu, mesleğini korumak için meslek üyelerini emreden, meslek üyelerini belli bir şekilde davranmaya zorlayan, işte onların kişisel eğilimlerini sınırlayan, bunu ilkesiz ya da yetersiz olanları meslekten dışlayan, böylelikle meslek içi rekabeti düzenleyen, mesleğin ideallerini korumaya amaçlayan bir ilkeler bütünü olarak tanımlanmaktadır.
Durkheim'de meslek sayısı ne kadar fazlaysa o kadar farklı ahlak vardır diyor. Ahlak kurallarının da kamu gücü gibi olduğundan bahsediyor. Ve bir grup ne kadar kuvvetliyse o gruba ait ahlak kuralları da gücü de o kadar kuvvetlidir. Meslek grupları ne kadar sağlam ve teşkilatlıysa meslek ahlakı da o kadar gelişir. Aslında bunu sağlık kurumlarının alanında işte baktığımızda da böyle söyleyebiliriz. Meslek etiğinde de meslek, sosyal çevre, kişisel ahlak, işletme özellikleri gibi bir bütünden oluştuğunu söyleyebiliriz. Araştırmama gelecek olursak araştırmamızı 23 Şubat 28 Mart 2009 tarihlerinde yapmıştık. 4'ü erkek, 4'ü kadın olmak üzere 8 hekim. Hekimlerle ilgili detaylı bilgileri de vereceğim. 5 adet açık uçlu sorudan yarı yapılandırılmış mülakat yaptık. Bu sorularımızı da örgütsel davranış alanında bir uzman akademisyen hocamıza ve bir uzman klinik psikoloğa göstererek düzenledik. Verilerimizin analizini de MaxQDA yazılım programını kullanarak yaptık. Sorularımız genelde çatışma ve şiddetle ilgili 5 temel soruydu hekimlerimizi tanımayla. Ve sonucunda sorularımızın cevaplarını da göstereceğiz. Meslek etiğiyle ilgili de bir takım sonuçlara vardık. Bunlar 8 katılımcımızın özellikleri, işte 4 erkek, 4 kadındı dedim. 5 tanesinin yöneticilik vasfı vardı. 6 yılla 34 yıl arası tecrübesi olan hocalarımızdan oluşuyor diyebilirim. Özel ve kamu tecrübesi olanlar da var. Katılımcıların kodlarla ilgili, MaxQDA'da kodlar oluşturduk. Kodlarla ilgili önemli bulduğumuz birkaç cümlelerini burada paylaşmak istiyorum. Meslek etiğiyle ilgili mesela bir katılımcı işte az para alıyoruz, yöneticimiz bizi sürekli taciz ediyor, çalışma saatimiz uzun, nöbetlerimiz kötü şeklinde. Ya da işte bir başka hekimimiz batıdan gelen sistemde iyileştirme, hastalığı iyileştirme üzerine para kazanma sistemi var. Hani bu şekilde değil de kişi hastalanmadıkça doktor para kazanmalı, sistem tersine çevrilmeli. Aslında etik açıdan baktığımızda çok uygun bir önerilen yöntem. Bir başka katılımcımız kimsenin hakkına riayet edilmediğinden, adaletsizlik olduğundan bahsetti. Bir başka hekimimiz ekip arkadaşları arasında kayırma olduğundan bahsetti. Bunları biz meslek etiğiyle ilişkilendirdik. Çatışma ile ilgili bir takım durumlar vardı. İşte çok yoğunluktan dolayı ilgilenilmediği düşünülüyor, yetersiz olduğu düşünülüyor ve bu yüzden çatışmaların ortaya çıktığı. Çatışmanın az olmasının en iyi tarafı da karşı taraf ne istiyorsa o çok iyi düşünürse, çözüm odaklı olunursa, empati kurulursa yapılabileceğinden bahsediliyordu. Bir başka önemli belirtebileceğim, sağlık çalışanının ağır çalışma şartlarında pek çok psikososyal travma altında çalışmaları devam ederse bu gibi sonuçların şiddetin fazla olabileceği belirtiliyordu.
Şiddetle ilgili baktığımızda da işte mobbingden bahsediliyordu. Mobbing bu işin bir parçası ve çok fazla oldu. Biz de zaten sonuçlarımıza baktığımızda mobbing ortamı da etik dışı bir durumun olduğu yerlerde karşılaşılan bir durum. Mobbingden de bahsediyordu. Fiziksel şiddetten de birazcık bahsedildi. Bir takım veriler analiz ettik. Bu ettiğimiz veriler analizi sonucunda da aslında sonuç olarak baktığımızda meslek etiği, bağlılık, sorumluluk, hesap edilebilirlik gibi temel değişkenler ortaya çıkarmaktadır. Sağlık sektöründe de ihtiyaç duyulan en çok şey daha özenli, yeterli bir şekilde bunların ortaya konması ve hekimler tarafından uzmanlaşmış bilgi becerinin doğru şekilde uygulanmasıyla olursa artık güvensizlik sebebiyle ortaya çıkan çatışma ve şiddet olaylarını azaltabileceğini öngördük. Ve bir başka sonuç olarak da sağlık sektöründe hekimler yönünden mesleki etik davranışları arttırılırsa hekim hasta arasında yaşanan çatışma ve şiddet vakalarında azaltmada önemli bir rol oynayacağı meslek etiği açısından vurgulayabiliriz. Psikolojik şiddetten bahsedilmişti doktor nitel yapılan çalışma sonucunda. Psikolojik şiddet hepimizin bildiği gibi etik dışı bir ortamı oluşturuyor. Etik dışı iletişimin, düşmanca tavırların bulunulduğu ortamlarda ortaya çıkıyor. O yüzden psikolojik şiddetin çok en fazla görüldüğü alanlardan biri de sağlık kurumları. Eğer etik dışı davranışların olmadığı bir ortamda ya da azaltılabildiği ortamda bu da azaltılabilir diye öngörü vurabiliriz. Bir başka sonucumuz da acil servislerde sağlıkta çatışma ve şiddetin çok fazla olduğu, sağlık sektöründe acil servislerde çok fazla olduğunu gördük. Bu da hem acil servislerdeki iş yoğunluğunun fazla olması hem de bu bölümde hastaların irrasyonel davranışlar daha fazla gösterdiğiyle ilgili. Özellikle acil servislerde ve sonunda sağlık kurumlarında iş yoğunluğu, çalışma şartları, insani çalışma koşulları açısından değerlendirildiğinde etik olmayan koşullarda çalıştığını görmekteyiz. Belki bu etik koşullar insani koşullarda çalıştırılabilirse şiddet ve çatışma azaltılabilir. İşte sağlık personelinin tercih ettiği çatışma yönetim tarzları da şiddetle yakından ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani sağlık personelinin çatışma yönetim tarzları belirleyici bir unsur. Örneğin işte eğer bir sağlık personeli rekabet yaklaşımını, hakimiyet kurmayı gösterdiği zaman bu diğer taraf hasta ya da hasta yakın tarafından kışkırtma olarak algılanıp saldırıya sebep olabiliyor. Ya da sağlık personeli kaçınma yaklaşımını gösterdiğinde bu da diğer tarafta güçsüzlük olarak algılanıp gene bir psikolojik baskı kurma eğilimi gösteriyor. O yüzden işbirliği çatışma yönetim tarzı kullanıldığında belki sağlık çalışanları tarafından daha da azaltılabilir.
Son olarak sağlık kuruluşlarında insan ilişkileri, etik değerler desteklenmeli, insan ilişkilerinin ağlarına dayalı bir şey yapılmalı, hastaların çıkarlarını arttırmaya ve sorumlulukları verilmeye çalışılmalı. Sağlık çalışanlarının etik davranışlarını sağlamanın bir başka yolu da etik olmayan bir eylemde bulunan iş arkadaşına karşı derhal sert ve önlemler alınması gerektiği aslında. Bir nevi psikolojik baskı kendi içinde, hani mahalle baskısı diyoruz belki şey olarak, hani yanlış görülen şey, etik dışı davranış dışlanmalı. Markavizm yaklaşımında da işte değerler sistemi, kontrol odağı gibi etik kararları etkileyen faktörlere de taranabilir. Bu konuda etik olmayan kararlar olma olasılığı daha yüksek olanlar ayıklanabilirse daha da azaltılabilir. Gelecek araştırmalar için de insan kaynakları yönetimi uygulamalarında sağlık çalışanlarının etik davranışları üzerine etkisi daha detaylı incelenebilir diye son önerimizi yaparak bitirebiliriz. Ben gerek danışman hocam Ayşe Hoca'ya, gerek çalışma arkadaşım Latife Hoca'ya ve bu kongreyi düzenleyen bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için buradaki oturumdaki bütün hocalarıma da teşekkür ediyorum. Benim aktaracaklarım bu kadar.
Evet. Evet Gamze, çok teşekkür ederiz. Tam zamanında ve güzel bir sunum yaptın. Şeye de hakimdin, konuya da hakimdin. Bu genç arkadaşlar için bu tür kongreler aslında tecrübe kazanma platformu oluyor. Burada hem sosyal fobinizi yeniyorsunuz hem de bir noktada eksik yönlerimizi görüyoruz. Sen gayet rahattın. Biz titriyorduk böyle sunum yaparken falan. Yüzlerimiz kızarıyordu efendim. Terler falan boşalıyordu bizden. Ayşe Hoca da sana söylemiştir. Belki diğer hocalarımız katkı yapacak ama hani ileriye dönük olarak bir katkı anlamında söyleyeyim. Ayşe Hoca zaten söylemiştir sana. Ayşe Günsel Hoca. Bu gayet güzel yani bir bildiri, uluslararası bir bildiri açısından çok yeterli bir çalışma ama hani iyi bir dergiye biraz daha toparlayıp gönderdiğin zaman biraz daha özgün hale getirmeniz gerekecek. Bunu bir makaleye çevirin ama bildiri olarak ne yapmasın, kalmasın. Orada şöyle bir soru soracaklar sana. Diyecekler ki ya Gamze bu zaten şey hani bunun çoğu biliniyor olabilir diyebilirler. Ya sizin burada şeyiniz ne? Özgün katkınız ne? Veya yapılmış çalışmalardan farklı olarak ne ortaya koyduğunuz şeklinde bir eleştiri gelecek, tamam mı? Eleştiri derken göndermeden önce bunu ne yapman lazım? Bilmen lazım. Hani yayına göndermeden önce bunu bilmen lazım. Yani çok ilgimi çekti bu çalışma. Tebrik ediyorum. Biraz daha zenginleştirerek bir journal article'a göndermeniz gerekir. Belki tamamını vermediniz. Analizlerin de belki tamamını vermemiş olabilirsiniz. Hani şey diye ileride daha da zenginleştirerek gönderirim diye. Teşekkür ediyorum. Yani belki diğer hocalarımız da katkı yapmak isteyecektir.
Ben teşekkür ediyorum hocam katkınızdan dolayı. Ayşe Hoca ile çalışıyoruz üzerine.
Evet, çok şanslısın, onu söyleyeyim.
İnşallah.
Bak bunlar hepsi bizim.
Evet, o konuda farkındayım.
Şimdi katılımcıların da bazılarını görüyorum. Hepsi çok mutlu oluyorum. Öğrencilerimiz hem Arel'den öğrencilerimiz hem Beykent'ten öğrencilerimiz. Naciye işte orada bak son derece sevimli bir şekilde duruyor bizim Beykent'ten öğrencimiz. Mutluluk verici. Bizim için de hocalar için de <laughs> mutluluk verici. Böyle arkadaşlarımızın artık aktif olarak şeye katılmaları değil mi? Akademik üretime katılmaları bizim açımızdan mutluluk verici. Çalışmalarımızın, verdiğimiz emeklerin artık ürün verdiğini ne yapmış oluyor? Göstermiş oluyor diyelim. Peki ben o zaman çok küçük bir şey sorayım. Ya belki bunu soru gibi de kabul etme. Meslek etiği dedin ya, meslek etiği dedin.
Evet.
Gözde Mert'i de alalım. O da benim Beykent'ten doktora öğrencim. Benimle tez yapmıştı o da. <laughs> Evet. Peki bu çalışma etiği diye de bir şey var mı? Hani meslek etiği dedik de çalışma etiği diye de ayrı bir şey var mı acaba?
Yani biz baktığımızda hocam genelde iş ahlakı, meslek etiği şeklinde gidiyor.
Doğru. Sizinki meslek, ya sizin çalışma konunuz meslek etiğiymiş.
Biz daha çok
Doğru.
meslek etiği üstü ama hani meslek etiğinin farklı farklı, ay pardon, etiğin farklı farklı alanları var. Biraz bahsettim. Çeşitli alanlar.
Evet.
Çalışma etiği yani iş ahlakı diye gördüm diyebilirim.
Ama iş ahlakının boyutları bunlar zaten. Hani tabii.
Klinik etik, iş etiği gibi belki iş etiği şeklinde var. İş etikle meslek etiği ayrılıyor biraz daha.
Hı hı. Doğru.
O şekilde meslek gruplarına göre bakıldığında biz de sağlık kurumları olarak baktığımızda meslek etiği geçiyor ama hani çalışma, iş etiği diye de ayrı bir alan var.
Doğru, doğru, doğru. Evet. Bazen de şöyle bir sınıflandırma yapıyorlar. İş ahlakının altında, job ethics'in altında işletme ahlakı, çalışma ahlakı ve meslek ahlakı diye bir sınıflandırma yapıyorlar.
Aha, evet.
Yani farklı açılardan ele alabiliyorlar bunu. Meslek grupları yani.
Evet.
Dolayısıyla hani biz işletmeciler biraz daha işin şeyine gidiyoruz değil mi? Pragmatik gidiyoruz, daha kestirmeden gitmeye çalışıyoruz ama özel olarak bunlara çalışan ama psikoloji gibi falan dallar söz konusu. Onlar belki çok daha detaylı bir şekilde çalışabiliyorlar. Bir ara bir göz atarsın, tamam mı?
Tamam, tamam, teşekkür ederim.
Güzel bir konu. Tebrik ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, şimdi.